Ee, beyler bu videomda size mid kazanmanın bazı prensiplerini göstereceğim hızlı bir şekilde. Ne yaparız, nasıl ederiz, mid'i nasıl kazanırız. Hani her şey last hit'te mi bitiyor yoksa iyi oynamakla mı bitiyor? Bunların hepsini size tek tek açıklayacağım. Öncelikle yapacağınız e, en büyük hatalardan biri söylüyorum hocam. Karşıda, karşında bir hero olduğunu düşünün. Geldiniz abi, adamın yanında ward'u buraya attınız. Ya da ne bileyim geri geldiniz abi, şuraya attınız. Adam bu ward'u görür. Yakalar. E, genellikle mid oyuncuları hocam e, ward'unu alıyor. Hiç kulaçın etmeden sağ solu şuraya atar değil mi? Hani buraya atarsın kanka, buradaki ward'u görürsün, buradaki de şans eseri görmüş olursun. Ben bu ward'u buraya değil de bir tık daha buraya koysaydım adam göremezdi ward'u. Bunu anlamanın en basit yollarından biri. Ki genellikle rakip gelip de ward'u senin buraya atmaz. Gözünün önünde atmaz. Belki oyun başı bir e, smoke'lanıp gelip bir support'u atabilir. O ayrı bir mesele. Atıyorum adam hocam e, ward'unu buraya attı değil mi? Mesela. Şurada bak. E, normalde kulenin range şeyindeyim ben hocam. Normalde kule beni buradan göremez. Ya da şurada olduğumu düşün hocam. Adamın ward'u burada bir yerde. Göremiyorsun değil mi? Şu an bu kule bana vuramaz. Gördüğünüz gibi değil mi? Ama eğer adam ward'u şuraya dikseydi hocam, şuradan gelen görüşle beraber e, kule, kule de beni burada görecekti.
Your middle tower is under attack.
Ve kule bana otomatik olarak vurmaya başlayacaktı. Ya da şurada arkadaşlar bakın. Burada normalde kulenin bana tak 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 vurması lazım. Ama karşı rakibin görüşü olmadığı için karanlıkta kalıyorsunuz. Ya da bunu tersi için yapalım. Ee, geldiniz abi. Şurası düşman kulesi, tamam mı? Düşman kulesi. Adam geldi ward'unu buraya attı hocam. Ward burada değil mi? Bu ward gördüğünüz gibi burayı görmez. Buradaki gelen ward da şuraya bir nebze bir açıklık sağlar. Şurayı düşman kulesi olarak düşündüğünüz zaman bu kulenin bana vurması lazım. Eğer bu kule bana vurmuyorsa bilin ki adamın burada ward'u yoktur. Geldiniz abi, baktınız kule vuruyor mu? Atıyorum kule vurdu. Otomatik olarak şuraya bir tane sentry ward atarsın hocam. Şuradaki adamın şeyini kırarsın. Bu en basit metalardan biridir. En basit deward yapma yöntemidir. Ee, mesela karşında kim olsun? S F olsun. S F'in Q W'si bayağı bir can yakar lane'de. Karşında S F, e, Zeus ya da benzeri büyüsel hero vuran varsa, yani Magic ağırlıklı can yakan hero varsa şu göstereceğim itemi almanız lazım hocam. Şu bakın. Şu itemi aldığınız zaman bu item ne işe yarıyor? Zaten birçoğu kişi biliyor da ben kısaca bir açıklama yapayım. Hemen şu itemi alalım. Hızlıca base'e gidelim. Ne işe yarıyor üzerinde şey yaparak size anlatayım ben.
Bu item arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi elli büyü hasarından fazla hasardan yüz yirmi büyü hasarını engeller. Atıyorum size biri, e, iki yüz vuracak değil mi? Normal atıyorum bir tane Zeus'un vuruşu diyelim size iki yüz vuruyor. Bundan yüz yirmi çıktığınız zaman iki yüz yirmi, e, seksen damage yiyorsunuz. Ama şöyle bir dezavantajı var bunun. Sürekli bir şey değil bu. Bunun bir kullanım süresi var hocam. yedi saniye. Atıyorum yediniz mi ilk büyü damage'ını, yedi saniye bu çalışmıyor ve, e, şarjı beşe düşüyor. Bu en kolay yöntemlerden biri. Ya da karşında morph var hocam. Ya diyorsun anasını satayım bu morph'un şu D skill'i benim canımı yakıyor hocam. Geliyor bunu basıyor köpek gibi canı fullüyor ya da azaltıyor. Kuvvet ya da çeviklik kasıyor. Morph'u counterlamanın en kolay yöntemlerinden biri hocam Vessel almaktır. Spirit Vessel. Direkt şöyle itemini şey yapacağız. Şu itemi alalım. Şunu da alalım. Kurye getirsin. Abi şimdi bu item ne işe yarıyor? Hani çok kişi bunu işte rakibin canı biraz azken, e, canını azaltalım ya da kendi, genellikle kendine kullanır bunu alanlar. Alırsın hocam bunu otomatik olarak kendinde kullanırsın. Canını fullersin. Ama sen bir Vessel'ı hocam Morp'a attığın zaman bak. Morp'a değil mi? Vessel'ı attın. Morph normalde canını bu hızla yenileyemez. Hatta Morph Vessel yedikten sonra canını yenileyemiyor hocam.
Your middle tower is under attack.
En basit counterlama yöntemlerinden biri. İlla Ancient almana gerek yok karşına. A'nın ultiyi kullanıp da Morph'a çakacaksın da işte Morph'un şu heal'ını engelleyeceksin. Bu da güzel counterlama yöntemlerinden biridir. Ya da Orchid deseniz hocam adam mantı çıkacak. Her türlü bir Morph oyuncusu, iyi bir Morph oyuncusu kesinlikle bir mantı, mantı çıkacak hocam. Yani Orchid de fazla yatmaz ama bu item çok iyidir hocam. Ayrıca e, Linken dahi alsa Morph counterlayamıyor skillinizi. Bu Linken'den geçen bir özellik arkadaşlar. Bunu kesinlikle kullanmanızı öneriyorum. Onun dışında şöyle bir bakayım size daha nasıl bir şey öğretebilirim. Ne diyebilirim? Atıyorum lane'inizde sniper var. Morph'u unutun hocam. Sniper'ınız var. Hemen elli üç, elli dört, elli beşte hocam şuraya bir tane şarapnel atarsın. Şurayı bir stacklersin. Ya da hocam ben onunla mı uğraşacağım dersin. Gelirsin elli üç elli dört arası hocam.
Your middle tower is under attack.
elli dörtte hem şuraya hem şuraya şarapnel atıp geri çıkarsınız lane'den. Otomatik olarak bu iki taraf da stacklenmiş olur. Hızlı bir şekilde lane'i itersin hocam.
Your middle tower is under attack.
Şöyle lane'i ittiğini düşün. Creep'ler şurada. Hemen geri geleceksin. Sniper'sın ama unutma. Geliyorsun abi. Tekrardan şuralara şarapnel atıyorsun. Tak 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 iki lane'i kesiyorsun.
Your middle tower is under attack.
Stacklemiş bir şekilde lane'i keserek bir nebze lane'i kaybetsen de farmlayarak lane'i kazanmış oluyorsun hocam. En basit yöntemlerden biridir bu.
Bu e, önceki videolarım bayağı bir olmuş. Bir yıl geçmiş <laughs> sanırım atalı. Bayağı bir ara verdik iş güç falan derken. Şimdi tekrardan başladım ve ara vermeyi düşünmüyorum. Elimden geldikçe e, Dota'da yardımcı olacağım size. Yeni metaları falan açıklayacağım. Yeni metalarda bazı hero'lara buff geldi, bazı hero'lara nerf geldi. Ee, mesela oyunda biraz fantastik build'ler yapacağız hocam. Enteresan şeyler yapacağız. Yani bir hero'ya kasılmayacak itemi kasacağım ama mantıklı açıklayarak kasacağım. Mantıklı bir açıklama. Ama bu yaptığım genellikle fantastik şeyleri hocam kesinlikle ranked maçta denemeyin. Önce bir gidin turbo maçta. Hızlı sürmesi için maçın, yani bir saat beklemeyin bir maçın bitmesi için. Abi dersen ben hani biraz ranked maça özenmek istiyorum. Gidersin şey yaparsın o zaman. Ee, normal gamer maçta denersin. Bir denemen lazım bu şeyleri. Ee, physical hero'lara e, Magic build, me, e, Magic giden hero'lara physical build gideceğim. Farklı farklı itemler yapacağım. Size bunları açıklayarak yapacağım. Neden böyle oldu? Karşıya göre neden, nasıl yaparız? Hepsini size açıklayacağım. Bir sonraki videomda size Rampage videoları atmayı düşünüyorum. Oyunda bazı aldığım Rampage'leri, arkadaşlar aldığımız Rampage'leri biraz e, eğlenme amaçlı. Ardından gelen videolarda counter videolarım, hero counterlama, nasıl counterlarım, Morph'u nasıl counterlarım ki gördüğüm kadarıyla Arc Warden ve Morph alan hero'lar <laughs> genellikle Smurf insanlar oluyor. Ve bu da birçok kişinin kendi M M R'ındaki e, canını yakmasının sebeptir hocam. Ya kasamıyorum abi. Karşımda Morph var, ne yapsam ne etsem, adam geliyor şu canla geliyor abi. Geliyor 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 bana vuruyor. Sonra şöyle bir hareket yapıyor. Şöyle şöyle yapa yapa beni kesiyor. Size bunları nasıl counterlayacağınızı ya da Morph'u daha iyi nasıl oynayacağınızı tek tek açıklayacağım. Bu videom şimdilik bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere.